Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlerle Jeff redd ve D-Azy'nin yeni çıkarmış olduğu London isimli şarkıya tepki vereceğiz. Jeff redd arkadaşlar ben Paketler Tamam şarkısından beri takip ediyorum. Ve gerçekten kısa sürede çok iyi bir hype yakaladığını düşünüyorum ben. D-Azy'ye gelecek olursak ismini daha önce hiç duymadım. İnşallah bu şarkıda güzel bir başarı yakalarlar. Bu arada arkadaşlar E P'deki diğer şarkılara tepki vermeyeceğim ama bu videoya güzel bir like sayısı gelirse tepki vermeyi düşünebilirim.
Yani arkadaşlar videoları izleyip izleyip gidiyorsunuz. Bir abone olun, bir like atın, bir yorum atın, bir şeyler yapın yani.
Ve dediğim gibi ben bu şarkıyı uzun zamandır bekliyordum arkadaşlar. Yani birkaç ay oldu. Bu arada arkadaşlar şarkı çıkalı ben şu an video çekerken bir gün oldu. Ve bir günde yüz yirmi altı bin dinlenme. Yani buradan anlıyorum ki arkadaşlar sadece ben bu şarkıyı beklememişim. Şarkının mixini Reçkol yapmış arkadaşlar ve Reçkol elinin değdiği işler her zaman genellikle iyi oluyor. O yüzden bu şarkıdan beklentim gittikçe arttı. İsterseniz laf fazla uzatmadan tepki kısmına geçelim. Şarkı başlamadan önce bakıyorum ve bir sürü insan toplanmışlar. Yani drill bir klip gibi gözüküyor, başlamadan onu söyleyeyim. Ve arkadaşlar inşallah drill türünde bir klip değildir. Çünkü ben drill kliplerinden baydım. Her yerde karşıma çıkıyorlar. Gerçi arkadaşlar Jeff redd şimdiye kadar alışılmışın dışında işler yaptığı için klipte tam olarak drill bir klip görmeyiz bence. Evet, laf fazla uzatmadan başlayalım. Burada arkadaşlar Perros Blancos'un dövmecisi Dogo boynunda yılan taşıyor. Garip.
Yo, I came from the one six kandın, kazandım tonla kal be humble. Parti varsa var random, sen bizim gengi boşluk sandın. Girl, makaren gibi şari, Abu Dhabi geçtik Bali. D-azy, Youngest Papi, yetmedi bütçesi yok sugar mami. Kalbim buz gibi değilim John John, olsa da havamız London. Dünya her şey bariz, gerçeği sikti ve takmadı kondom. I came from the one six kandın, kazandım tonla kal be humble.
Burada arkadaşlar Reçkol'ü gördüm. Arada bir Ego Boran ve Kuti'yi de gördüm ama nedense klipte şu ana kadar Çakal'ı göremedim. Gerçi arkadaşlar adamlar yoğun, bir sürü işleri var. Her şeye yetişemezler yani. Devam.
Parti varsa var random, sen bizim gengi boşluk sandın.
Türk İş Audi Kawasaki. Yandım bu tutu dale. İstedim aldım onu sahne. Biraz asi, her şey taptaze.
Bu arkadaş da galiba D-azy oluyor ve şu ana kadar şarkıya gerçekten çok iyi girdi. İnşallah devamında da böyle devam eder. Devam edelim.
Suçlara aşıktın hep ani. O bir Harley bu civarda bir tane. Kurduk yeniden haşhaşi Ştazi.
Deli gibi dale dondale, erik gibi jale pervane. Elimdeydi buldum merdane, cebimdeydi aldım malşane.
Starta bon pimpon ya da değil basketbol. İnatla vermedim beş bit. Koleksiyon istedim, sarmadım ekvi. Sadece fen patlar.
Ya.
Arkadaşlar şarkının en sevdiğim yeri burası. Hani erik gibi, jale, domdale falan filan diyor ya. Gerçekten orada tam hype'ın üst doruklarına çıkıyorum.
Yani doğru bir cümle olduğunu bilmiyorum ama.
Bu arada arkadaşlar şunu da unutmadan söyleyeyim. Jeff Redd'in sözleri böyle anlamsız sözler ama birleşince gerçekten kulağa hoş geliyor diyebilirim. Buradan bir Jeff Redd'e bir tavsiye vereyim arkadaşlar. Bence lirikal açısından kendini geliştirsin. Biraz daha anlamlı sözler yazarsa daha iyi olur bence. Devam edelim.
Six kandın kazandım tonla kal be humble. Parti varsa var random, sen bizim gengi boşluk sandın. Girl, makaren gibi shawty, Abu Dhabi geçtik Bali. D-azy Youngest papi, yetmedi bütçesi yok sugar mami.
D-azy adıyla açmadım Snapchat, bu gece istedim hep chat. Tombala kumar bu rap shit, dumanla surf onu domalttım rap shit.
Arkadaşlar D-azy ve Jeff Redd'in vokal kullanımı çok iyi gerçekten. Yani böyle seslerini her tona sokabiliyorlar. Devam edelim.
Wanga, Cruza Beja, kırk beşlik laka. Çok konuşma brada, yersen var hatta Big Peppa. Partiden partiye sevmem bu Monty, açtı işim yok oldum memati. Kalbimde memento mori, Cartier patlar Jeff Redd'den ulti.
Helak oldu yallah Allah, yazık oldu valla. Puss, kırık kafa baba, Phantom kayıpta ten four five. Yo, I came from the one six kandın kazandım tonla kal be humble. Parti varsa var random, sen bizim gengi boşluk sandın. Girl, makaren gibi shawty, Abu Dhabi geçtik Bali. D-azy Youngest papi, yetmedi bütçesi yok sugar mami.
Arkadaşlar Perros Blancos ekibi gerçekten sound işini biliyor ya. Yani arkadaşlar bu ekibin her şarkısında böyle kafasını insan sallıyor. Bu arada Jeff Redd'i nereden buldular bilmiyorum ama gerçekten çok iyi bir transfer yapmışlar ekiplerine. Ben arkadaşlar D-Azy'yi bilmiyorum ama Jeff Redd'in ileride çok başarılı olacağına inanıyorum. Evet arkadaşlar şarkı bu kadardı. Gerçekten inanılmaz bir şarkıydı arkadaşlar. Yani Türkiye'de böyle işler görmek çok güzel. Bu hafta çıkan şarkılar arasında arkadaşlar gerçekten en beğendiğim bu London şarkısı oldu. Evet, bu videonun da burada sonuna geldik arkadaşlar. Bu aralar çok fazla video atıyorum. Emeğimin karşılığı olarak like atmayı ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.